Güzel bir İzmir sabahı, günaydın.
Günaydınlar.
Alankıyı'ya gidiyoruz. Güzel bir sebeple gidiyoruz. Çok uzun süredir beklediğimiz şey nihayet bu hafta gerçekleşti. Biz aslında çok hızlı olur diye düşünmüştük. Yaz için hayallerimiz başkaydı. Onu yaşayamadık ama bir dahaki yazı daha farklı yaşamayı umuyoruz. Kararsız kaldığımız tek nokta mesafesi. Ama içinde ev olduktan sonra e, orada kalacağız, yaşayacağız. Onun için de mesafe çok önemli değil. Denize yakın olsun mu olmasın mı kısmında kararımızda belirleyici olan şu küresel ısınmadan dolayı her geçen yıl sıcakların dozu artıyor ya. Artık dayanılmaz oluyor. Onun için ben böyle biraz dağlara dağlara kaçalım diyorum. Bir de tabii ki e, su sorunu. Yani aşağılarda çoğu köyde su sorunu yaşanmaya başladı. Sulama suyu konusunda sıkıntılar olmaya başladı. Ondan dolayı su sorunu da yaşamayacağımız bir yer olsun dedik. Alankıyı'nın da biz havasını çok beğendik. Şimdi oraya gidiyoruz tekrar. Alankıyı'ya iki yoldan ulaşılıyor. Hem Kemalpaşa yolundan, yani İzmir Kemalpaşa yolundan da ulaşılabiliyor. Bayındır yolundan da. Bayındır tarafından geldiğimizde işte yol böyle kıvrıla kıvrıla ama e, aşağısı bayağı böyle uçurum şeklinde. Görüntü biraz ürkütücü oluyor. Bulutlarla aynı hizada gidiyormuşsunuz gibi oluyor. Benim gibi hani yüksekten korkan için biraz ürpertici ama yani gidilemeyecek bir yol değil. İkisinin de ayrı güzelliği var. Yani bu köy dağın tepesinde bir yayla köyü ve her iki yoldan da ulaşılabiliyor olması güzel bir şey. Bugün on Ekim iki bin yirmi bir. Hava sıcak ama buraya çıktığımızda gitgide böyle berraklaşan, temizliğini hissettiğimiz bir hava var. Karadeniz iklimine zaten benziyor deniyor iklimi. Şu anda dışarıdan çok yoğun bir nane kok... Nane mi kekik mi bu?
Kekik.
Kekik. Of! İnanılmaz güzel kokular gelmeye başladı. Yukarılara doğru çıktıkça gerçekten çok güzel kokular geliyor. Ya insanı işte bu mutlu ediyor.
Kimyası değişiyor insanın kokuları.
Değil mi? Evet, Alankıyı'ya geldik. Güzelim Alankıyı, cennet Alankıyı, yemyeşil Alankıyı. Zaten güzel kokular yolda sizi böyle sarmaya başlıyor. Buraya geldiğiniz zaman da havası insanı böyle resmen yumuşacık bir battaniyenin içine almış gibi sarıp sarmalıyor. Ve köydeki yerleşimde işte şu ileride kavaklar uzanıyor ya.
Oralarda buradan itibaren başlıyor zaten. Köye baktığınız zaman çok ev yokmuş gibi görünüyor. Bunun da nedeni bütün evlerin yeşilin içine gömülü durumda olması. Daha önceki Alankıyı videosunda da söylemiştim. Burası ceviz, kestane, kiraz bunlarla dolu. Alankıyı'da güzel bir sürpriz. Yıllar öncesinden kalan bir dost burada yaşıyormuş. Daha doğrusu ailen değil mi yaşıyor?
Tabii tabii ailem burada.
Evet ve güzel kızı, ben onu bebekti gördüğümde daha yeni doğmuştu. Öyleydi, geldik.
Evet, en son öyle gördüm. Çok geçmedi. O dokuz yıl geçmiş aradan, on yıl geçmiş.
Ya işte öyle. Çok güzel oldu. Şimdi Alankıyı'yı onunla beraber dolaşacağız. Şalvarını sevsinler senin. Çok güzel ama gerçekten çok severim öyle şeyleri.
Modern şal var. Yok, Karşıyaka'da var.
Yerleri göstersen sonra hocam bir de şalvara
Şeyden geliyor değil mi?
Ya ben şeyden bayıldım. Burası evet Ayhan Hoca'nın evi. Altı şey e, teyzemin evi.
Hiç ev yokmuş gibi görünüyor değil mi? <laughs>
Kışın gelin bir de bakın. Evler çıkıyor ortaya. Bütün yeşillikler gitmeye başladı şimdi. Bahar gösterdi bak. Ben sabah kalktım, ceviz silktim. Ceviz topladık biraz. Hani
Adam biri.
Elmaların güzelliğine bak ya.
günaydın.
Günaydın.
Günaydın, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Bu bahsettiğim arkadaşım vardı ya.
Evet.
Bak onlar geldi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Denk geldik.
Ya sen çok güzel bir kızsın ya.
Soba burada yanıyor, oraya gidiyoruz. Orada sönüyor, buraya geliyoruz.
<laughs>
Yani böyle bir şey var. Tabii. Günhan olur, müsait zamanınızda ne zamansa
Tamam.
Tamam.
Tamam
beraber gideriz.
Tamam.
işte bir şeyler bir bakalım şimdi.
Tamam.
Ondan sonra.
Ya burada bir de güllerin kokusu ne kadar güzel ya.
Aa, siz kaçırdınız. Burası bir gül olur. Şu bölge var ya.
Heh.
Teyzem bakar, eniştem bakar. Yani akıl almaz o gülleri görmeye.
Ne ekersen çıkıyor burada ya demek ki. He? Toprak kokuyor, havası kokuyor.
Bak bizim bir ağaçta üç farklı mesela meyve oluyor. Yani üç farklı çeşit meyve oluyor.
Nasıl oluyor? Aşı.
Ayvanın farklı farklı açılıyor. Babam çok uğraşmış zamanda.
He.
Mesela üç farklı çeşit ayva var. Armut var. Bir ağaçta.
Helal.
Şuna bakar mısın? Tut, buz gibi bak.
Yani burası da bizim ev.
Kopan buz gibi.
Ay evet. Gerçekten dalında buz gibi.
Durucum. Merhaba.
Kelebekleri çek.
Ekran kaybolursa ekrana dokun, geliyor gene geri.
Bak Duru. Ne güzel bir bah- bahçedeyiz. Ve burada oturduk, kahvaltı yaptık. Böyle bir yerde kahvaltı yapmak çok büyük zevk. Teşekkür ederiz. Arılar da var. <laughs> Anlatabilirsin bu arada.
Bak domatesleri, cevizleri. İn bahçede çek.
Şeyi, şeyi tanır mısınız siz?
O çok O evi yapan.
Biz onun evine
Sadece
Burada bir tek internet sıkıntısı varmış. Şimdilik internet çekmiyor. Biz manavda şu elmayı almak için dünya para veriyoruz. Ama burada yerlere dökülüyor ve gübre oluyor. Çünkü toplamak için emek lazım, zaman lazım. Hani toplasam kim yiyecek bu kadarı? Şimdi gidip ev bakacağız. Peki şeyin, Alankıyı'nın bu bölgesini mi önerirsin yoksa o girişteki yer mi?
Ya e, buranın avantajı biraz daha kuytuda kalıyor, içeride kalıyor. Orası yani kimileri orayı daha çok seviyor, yola yakın olduğu için.
Hı hı. Oh, ellerine sağlık. <laughs> Bunlar isot olacak. Yürüyüşü nerede yapıyorsunuz? Burada daha çok çıkınca.
Bak şimdi buradan göster. Şu, şu ormanın içinde.
Heh. Ay ne güzel.
Serin oluyor, bir güzel yürümesi. Balıklar var bak kardeşimin şeyin, ha alabalık öyle şeyler görünür mü buradan bilmem, oradan ol.
Ha öyle mi? Ana. Bu su nereden geliyor buraya?
Buradan geliyor, devamlı akıntı var orada, su var. Gene öbür tarafı zürül, ha doğal su.
Yani doğal su.
Tatlı su bak, bunu bak çırpmadılar, yemyeşil. Öbür taraf çırpıldı, hep cevizler.
Olgunlaştığını nasıl anlıyorsunuz? Şeyin, aha bak şu çatlamış.
Patlıyor böyle, ha şey çatlıyor, yavaş ayrılıyor. Bu daha fazla ayrılıyor.
Onu topladıktan sonra böyle serip beklemek falan mı gerekiyor?
Hayır, çuval içinde bekletiyorsun, nemlensin ki açılsın. Yerde kurur, açılmaz sonra.
Ha.
Bunlar kalabalık geliyor.
Onlar da mı gerçekten ev bakıyorlarmış?
Evet, o birisi bizim, ha benim bağırdığım herhalde ses vermedi.
Hmm. Heh.
Benim, bu da yeğenim, kardeşimin çocuğu,
Abla neredesin ya?
Aa.
ablamın kızı bu.
E bu köy bayağı hakikaten sizin
Biz akraba çok
Beş
akrabalarla dolu.
çok çok var.
kardeş, beş hane zaten.
Beş kardeşiz, hepimiz buraya Allah nasip etti geldik.
Ha. Evet.
Restoran nereye yapılacak burada?
Burada annemin köyü aslında
E orası
Ha.
burası da.
kimindi ya? Orası sizden tanıştım.
Annemin çocukluğu geçen.
Şimdi iki araba ard arda yine başka bir yere bakmaya gidiyoruz.
Avantajı.
Bin metrekare elektrik, su var.
Olur değil midir bunu bilemem tabii.
Yok.
Bahçeyle uğraşmamışlar da böyle hafta sonları gelip mangal yakıp gitmişler gibi sanki.
Evet. Evet. Şimdi sahibi burada değilmiş. Gelecek.
Bakma.
Heh.
Ali Bayındır.
Ağaçların hepsi ceviz.
O bana buraya tarif etti.
Bunların altında bir şey yetişmez.
Hmm.
Uyunmaz da derler ya ceviz gör.
Muhteşemi var. Var her çelik konstrüksiyon, evet.
Evet.
Ama şey e, su
O
Çok ceviz var.
basmanı var. Bu güzel bir şey.
Hı hı.
Hani rutubet nem almaz, o anlamda söylüyorum.
Evet.
Su basman iyidir ve bayağı var.
Evet.
E, yola yakın avantaj veya şey.
sonra yol yol cephe baksana, baksanıza arkadaş. Yani hiçbir e, tek kuruş masraf edilmeden oturulabilecek.
Evet. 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 Acaba ne isteyecek?
Kem bir yer oldu.
İşte o var.
Satacak kadar çok yani.
E, çileğimiz var.
Çilek bahçesi yapmış. Böğürtlen var. Oo!
Ayvaya bakar mısınız?
Ayva maşallah.
Ağaç kendinden büyük ayva çıkartmış.
Hakikaten ha. Bak ağırlığını taşıyamamış, altına destek koymuş.
Tabii ne, ya buralar, şuna baksana.
Ma- maşallah.
Buralar çok verimli ya.
Çok verimli hakikaten.
Buraya da odunluk yapmış.
Oraya da alet.
Bak şu görüntüsü fena değil ama ceviz çok bayağı ceviz var.
Heh. Evet evet.
Değil.
Kabuğu var ya.
Kestane de değil bu.
Şu kabuk. Bunu alacağım. Kafana süreceksin.
Evet, o daha tazeyken böyle hele kesip de şöyle şöyle sürttün mü çok güzel boyuyor.
Anam. Ama simsiyah olur değil mi?
Kiraz biraz da değil.
Şey değil yani normal doğal bir si- Yo.
Yok, doğal oluyor. Yani benim kuaförüm şaşırmış. Toplarken işte ellerimiz böyle baktım boyanıyor.
Bu ne?
Çık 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 başladım ben sırtını.
Anam şimdi bak alayım ben buralarıma süreyim.
Şununla şunu anlamadım ne oldu.
Vallahi bir deneyeceğim.
Ayvalara bakar mısın ya?
Bir
Çok güzel olmuş ayvalar ya. Şuna bak.
Evet.
şu şakakları.
Şöyle bakma şimdi yeşil olduğuna.
Heh, tamam.
Onları boyayacak.
Evet evet.
<laughs>
Çılgınız ya.
Bu kadar bu elma.
Heh.
Şuralara da yapalım da homojen olsun.
Çok olmasın ha.
Olmaz olmaz, öyle şey yapmayacak.
Ben beyazları seviyorum çünkü.
Ee, erkeklerin bıyık boyadığı gibi olmayacak yani.
Aha ay evet.
Aa, olmayacak.
Ha.
Heh.
O kadar şey. Ha, bu tam bak beyaz kabukları kendiliğinden soyuluyor.
Evet.
Kurumadan.
Oralarını senin şey yok. Asla kaç yıldır burada.
Ha, bu çok güzelmiş.
Ben ama mesela evi daha geriye konumlandırırdım ben olsaydım.
Evet, ben de.
Ama ön bahçe arka bahçe yapmak istemiş o.
Adam öyle yapmış. Büyük bir ihtimal doğru söylüyor.
Hı hı.
Burada çalışıyordur. Dağınıklığı buradadır. Orada keyfini
Çamaşır makinesi kazanından mangal.
Aa, ulan.
Aynen öyle.
Hı hı.
Vay.
Çamaşır makinesi kazanı bu.
Hı hı.
Vay arkadaşım ya, görüyor musun ya?
Ne güzel yapmışlar değil mi?
Vallahi bravo.
Burada yaşayacaksan alışverişini toptan mı yapmak gerekiyor?
Şarküteri alışverişi için evet, yani öyle eti kıymayı falan almak gerekiyor öncesinde. Ama yumurta, süt bulunabiliyor, getiriyorlar. Cuma günleri Bayındır'ın pazarı var. Cuma sabah erkenden iniyorlar. Pazarlarını yapıp geliyorlar. Yoğun olduğu tarihlerde de köy meydanına araba geliyor. O arabanın içinde işte domates, soğan, patates, şu bu bir takım o haftalık sebzeleri alabiliyorlar ama yoğun olduğu dönemde.
Hmm.
Mesela Haziran'da gelmiyordur. Eylül'de de bilmiyorum geliyor mudur. Ee, ama o zamana kadar da zaten herkesin bahçesinde kendi ürünleri yetişmeye başlıyor.
Sen de olmayan komşunda vardır falan gibi.
Evet, evet. En şey e, ekmek herhalde. Ee, en ufak bir tatilde ekmek bulamazsınız. Kendin yapmıyorsan.
Evet. Yani böyle bir yerde de aslında yapılamaz mı? Yapılabilir.
Ama Bayındır'a inmek on beş dakika sürmüyor.
Evet.
Yani kilometre on iki kilometre, biraz virajlı olduğu için daha yavaş gidip geliniyor ama günde iki defa bile gidip gelmek mümkün.
Ya hani böyle kaza maza olacak kadar böyle kötü bir yol değil.
Yol asfalt. Mm-mm. Yok, yol asfalt, düzgün bir yol.
Ha burada bir de neyi sevdim? Hayvan damı yok köyün içinde.
Hmm, evet.
Yani köylerde aşağıda mesela Bayındır'ın bütün köylerinde burası ev, yanında kocaman hayvan damları var.
Hmm.
Bak.
Ne bir şey değil.
Giriş, girişin hemen sağında mutfak.
Bir şey değil.
Güzel. Yani
Bura çelik. Çelik mi? Çelik.
banyomuz yapılı. Buradan küçük tek kişilik bir yatak konabilir, bir oda.
Yeter. İki, iki oda sol, sol.
Evet. Yani bir çocuk odası, bir ebeveyn odası.
Yatak odan güzel, geniş.
Evet, orası geniş, dolabı falan var.
Bir de salon. E zaten burada hayat dışarıda geçiyor.
Tabi burada içeride zor.
Yani onun için evi önemsemiyoruz.
Isınma nasıl burada kışın?
Ben e, genelde U F O açıyorum geldiğimde. Hiç öyle
Ha.
Ha şey.
sobayla mobayla hiç uğraşmıyorum.
Baca falan var mı soba
Yok,
Yok.
kurmalık?
yok, yok.
Ha.
Açmadım hiç.
Evet.
Ama soba kurulur mu? Kurulur tabii ki.
Kurulu.
Kurulur.
Herkes sobayla ısınıyor.
Çelik olduğu için sıkıntı olacak.
Ama kışın böyle çok kalmadığım için ha, bu U F O'larla ısınılıyor mu? Evet, ısınılıyor.
Bunun müştemilatıyla beraber.
Ha, seksen metrekare üzerine
Şurayla beraber.
Bu alanlara.
kurulu evin oturumu, yani ev elli dört metrekare, çelik konstrüksiyon. Bahçenin tamamı bir
Bir dönüm altmış bir metre.
bizim bütçeyi biraz aştı. Şimdi bu eve dokuz yüz yetmiş beş istemiş ama hani pazarlıkla dokuz yüze inebilirim gibi söyledi. Çok ciddi böyle bir pazarlık yapmadık çünkü bu bizim bütçemizi aşıyor. Ama yer güzel. Köyün ana yolu üzerinde güzel bir yer. Ev de güzel, düzgün. Yani aldığınız zaman süpürün, silin, girin. Tertemiz bir yer. Ama dediğim gibi bizim bütçeyi aştı. Köyde bir sürü tanıdık çıktı. Ay çok mutlu oldum.
Değil mi?
Vallahi yani insan böyle karar veremiyor. Hani bu kadar tepede, uzakta bir yerde acaba yalnızlık çeker miyim? Hani çok mu ıssız olur falan derken. Hayır, tam tersine. Çok canlı. Tabii ya. Köyün kahvesine gidiyoruz. Şimdi orada bir kahve içeceğiz. Bu köyün kahvesinin güzel bir özelliği de var. Köyün kadınları da erkekleri de gidip oturabiliyor. Böyle bir meydan. Burası köy içi baktığımız yer.
Bu telefon kimi be? Bu telefon kimi tanıyamadım ben.
Şimdi acaba köy içinde mi olmak istiyoruz, köy dışında mı olmak istiyoruz gibi bir handikap da karşımıza çıkıyor.
Ben burayı tercih ederim.
Of, karar vermek çok zor. Çok zor. Bu kadar tanıdığın çıkmış olması beni çok mutlu ediyor. En son çünkü hani bura olsun mu duygusundayken şey dedim.
Bir şey demez.
Acaba yalnızlık çeker miyim?
Burada çekmezsin.
Heh.
Hele sen hiç çekmezsin abla.
Hiç çekmem. Çünkü ben istiyorum ki gittiğim yerde bir şeyler başlatayım, yapayım, organize olalım kadınlar, yürüyüşler yapalım falan.
Çok rahat. Tabii. Mesela burada yeni tarhanalar bitti.
Heh.
Ta- hep beraber bir araya gelinir, tarhana yapılır, makarna yapılır, şey yapılır.
O işte tam. Ay o zaman
Burada o yönler çok kuvvetli hala. Dayı nasılsın dayı?
dayımız da oturuyor. <laughs> Ellerimi göster. Cevizler soyulmuş. Görüşmek üzere.